Bu da nenemin artık ununu koyuyordu, yağını koyuyordu.
Ben doçent doktor Erkan Fidan, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Arkeoloji Bölümünde öğretim üyesiyim. Burada Bilecik Bahçelievler'de arkeolojik kazıların bilimsel danışmanlığını yürütüyorum. Biz Bilecik Bahçelievler Mahallesi'nde 4 aydır Bilecik Arkeoloji Müzesi'nin başkanlığında arkeolojik kazılar yürütüyoruz. Burada 9000 yıl önce buraya gelen ve yaklaşık 1000 yıl boyunca burada kalan insan topluluklarının ilk köylerini açığa çıkardık. Buraya gelen insanlar tarım yapmayı bilen insanlar ve hayvanları evcilleştirmişler ve 1000 yıl boyunca bu verimli alanda kalmışlar. İnsanlar burada yuvarlak ya da oval planlı evlerde yaşamışlar ama evlerin daha çok yatma ve uyuma yeri olarak kullanmışlar. Bütün günlük hayatları evlerin aralarındaki avlularda, yani bahçelerinde geçmiş. Biz bütün arkeolojik buluntuları neredeyse sadece avlulardan buluyoruz. Hatta insanlar kendi Ölülerini de bu avlulara gömüyorlar. Avluları açtıkları, yani bahçelerini açtıkları çukurlara insanları gömmüşler. Biz bu yıl 11 tane yetişkin bireye ait gömü tespit ettik. Bu tespit ettiğimiz iskeletler Hacettepe Üniversitesi Antropoloji bölümünde incelenmeye başladı. Çok yakın bir zaman diliminde bu insanların yaşları, cinsiyetleri, geçirdikleri hastalıklar, hatta yedikleri yemeklere kadar pek çok şeyi öğrenmeyi amaçlıyoruz. Bu yıl yaptığımız kazılarda pişmiş topraktan dini işlevi olduğunu düşündüğümüz süslemeli kutular, onun yanında insan biçimli muska, hayvan figürünleri gibi dini objeler de ele geçirdik. Ayrıca avluda tespit ettiğimiz bir kafatası o dönemin dini yaşantısı hakkında da bize bilgiler veriyor. Bu yılın en önemli buluntuları arasında ise kemikten bulduğumuz bir müzik aleti geliyor. 3 tane deliği olan bir bu müzik aletinin bir ses çıkarmaya yarayan, ses notalarını değiştiren bir müzik aletinin bir parçası olduğunu düşünüyoruz. Bu parçaya takılan, aplike olan bir ağızlık sayesinde aletin kullanıldığını düşünüyoruz. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Restorasyon süreci ve araştırmamız tamamlandıktan sonra çok kısa sürede bu özel eser Bilecik Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmeye başlayacak. Günümüzden 8600 yıl öncesine tarihlenen önemli bulgularımızdan bir tanesi de çeşitli kutu parçaları oldu. Üzerinde süslemeler yer alan bu kutu parçalarının dini işlevli olarak kullanıldığını düşünüyoruz. Bu kutularla beraber çeşitli muskalar ve çeşitli hayvan figürünleri de bu kutularla, bu kutuların çevresinde günümüzden yaklaşık olarak 8600 ile 9000 yılları arasında tespit edilmiş oldu. Bu kemikten yapılmış obje de günümüzden 8700 sene öncesine ait insanların muska olarak kullandıkları bir çeşit takı. Burada 4 aydır yaptığımız çalışmalarda şehir içinde olmanın avantajıyla da hem mahallelinin hem şehir içinden hem de şehir dışından insanların büyük ilgisiyle karşılaştık. Burada yaptığımız çalışmalarda özellikle ilkokul öğrencilerine kültür bilincini aşılamak, kültür varlıklarını korumanın önemini anlatmak üzerine de çeşitli etkinlikler düzenledik ve buraya gelen her kişiyle en az 20 dakika 30 dakika ilgilenerek birebir o insanlara kültür varlıklarının önemini anlatmayı da bir borç edindik ve yüzlerce kişiye bu şekilde Bilecik merkezdeki Bahçelievler yerleşmesinde ulaştık.
Bilecik İl Kültür Turizm Müdürü Serkan Bircan. Bilecik birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Osmanlı Devleti'nin kuruluş başkenti olmasının yanı sıra milli mücadelede ve Kurtuluş Savaşı'nda siz orada sadece düşman değil milletin makus talihini yendiniz dediği Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerine mazhar olan kadim bir şehir. Öyle ki şu an Bahçelievler mahallemizde yerleşim alanı içerisinde bulunan ve 2004 yılları içerisinde sadece küçücük bir çömlek parçasından yola çıkılarak buluntuların incelenmesi sonucu 2019 yılında Bakanlığımız Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün başkanlığında yürütülen bu noktada Şeyh Edebali Üniversitemizin ve Bilecik Belediye'mizin de destekleriyle başlatılan kazılar neticesinde bundan tam milattan önce 7000 yani 9000 yıl öncesine ait buluntularla karşılaştık. Buluntularımız kapsamında iskeletin yanı sıra şu an döneme ait olan alet, edevat, kullanılan malzeme, materyallerden oluşan eserlerimiz şu an bakanlığımız bünyesinde TÜBİTAK tarafından karbon 14 testlerinin yapılarak bu anlamda mevcut eserlerimizin arasına literatüre girmesi sağlanacak. Bölgemizdeki şu an kazılarımız artık 2 yıl içerisinde büyük bir hummalı bir çalışmanın içerisinde bulunan kazılarımızı artık sonuna da yaklaşmış bulunuyoruz. Bu Batı Anadolu'nun ilk yerleşim yeri olarak literatüre giren Bahçelievler Neolitik kazı çalışmalarımız bundan sonraki süreçte de gerek bakanlığımızın gerek paydaş kurumlarımızın destekleriyle Arkeopark'a dönüşmesi yönünde çalışmalar başlatılacak. Bu anlamda bu tarihi mekanı bize ve kültürümüze kazandıran, arkeoloji dünyasına kazandıran başta bakanlığımız Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğümüze, ayrıyetten proje ortağı olarak bizlere desteğini esirgemeyen Şeyh Edebali Üniversitesi'ne, Bilecik Belediye Başkanlığı'na, Sayın Valimize ve ilgili paydaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyoruz.